Günlerden bir gün ben iskeleye gidiyorum balık tutmaya arkadaşlar. Vallahi yemin ediyorum sana. O kadar enteresan anlarım oldu ki anlatsam sana inanamazsın ha. Adamın bir tanesi geliyor iskeleye. Her akşam istavrit balığı tutarken on kişi on beş kişi iskeleye geliyor. Akşam kararırken istavrit balığı tutuyorlar, anladın mı? Kimileri yarım kilo tutuyor, kimileri bir kilo tutuyor. Adamın bir tanesi geliyor abi, on beş dakikada bir kasa balığı dolduruyor, eve gidiyor. Adama bir gün dedim ki abi dedim ya ben dedim sana dedim bir şey sorabilir miyim dedim. Lütfen dedi. Adam bana ne dedi biliyor musun? Fazla zamanımı kaybetme dedi. Harcama dedi, soracaksan sor dedi. Abi dedim sen dedim bu bereket sana nereden geliyor dedim. Bak adama dedim ha bu, bu bereket sana nereden geliyor dedim. Adam bana ne dedi biliyor musun? Abicim in, böyle duysan ağlarsın ha. Bana dedi ki oğlum dedi ben bunları dedi kendime tutmuyorum ki dedi. Ben dedi bunları dedi fakir insanlara tutuyorum dedi. Dua ediyorum dedi, param yok dedi. Fakir insanlara nasıl yardım edebilirim diye Allah'a dua ediyorum dedi. Geliyorum balık tutuyorum dedi. Bu tuttuğum balık istavritleri dedi fakir olan insanlara getiriyorum dedi. Abicim var ya ben o gün ağladım ağladım gözümden yaş aktı ya. Ulan dedim adama bak dedim ya. Bereket almış başı gidiyor. Yani adam bir istavriti bir atıyor abicim. Yedi tane çaparisi var biliyor musunuz arkadaşlar? Her attığında yedi tane istavrit çekiyor. Her attığında, her attığında, her attığında, her attığında, her attığında. Hep kafam o adama takıldı. O yüzden gittim ona sordum. Bu bereketin sırrı nereden? Acaba sen olta atarken e, güzel mi atıyorsun? Ne bileyim yani iğnenin ucunda güzel tüy mü var? E, merak ettim, merak ettim. Adama gittim sordum. Adamdan aldığım cevabı hayatım boyunca üzerimde taşıdım. Anladın mı? Hayatım boyunca üzerimden çıkarmadım. Onun için ne iş yaparsan yap arkadaşlar. Hangi adımı atarsan at, temiz yürekli, güzel niyetli atacaksın. Allah'ı arkana alacaksın. Anladın mı?